Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tarih okuduğumuzda İslam'ın geldiği asırda cahiliye toplumunun kendi elleriyle yaptıkları putlara taptıklarını öğreniyoruz. Hepimizin aklına aynı şey geliyor. Nasıl oluyor da insanlar kendi elleriyle yaptıkları putlara taparlar? Taştan ve tahttan yontulmuş bir şeyin karşısına geçip de ibadet etmeyi anlamak gerçekten imkansız. Cahil toplumunda yaşayanların seyahat ederken yola çıktıklarında yemek için bir yerde konakladıklarında önce 4 tane taş bulduklarını, sonrasında o taşlardan 3 tanesini üzerine tencereyi koyacakları ocak olarak kullandıklarını, geriye kalan bir tane de tapmak için ayırdıklarını biliyoruz. Yerden rastgele bulduğu bir taşı alıp önce ona tapmak, sonrasında orada bırakıp gitmek, önce bir tanrı edip sonra önüne diz çökmek. Sonra işi bitince ona sırtını dönüp terk etmek. Biz bugün bunu konuşuyoruz ama anlayamıyoruz. Aslında anlamıyor olmamız bizim için bir kusur sayılmaz. Çünkü bu garipliğin anlaşılacak bir yanı yok. Bu durumu anlamak değil de olsa olsa ağlamak gerekir. Yaratıcısı olan Allah'ı bir kenara bırakıp kendi elleriyle yaptığına tapanların trajik durumu ve onları bekleyen akibet her vicdan sahibini üzecek derecede acı bir hadisedir. Aslında bu trajedinin içinde komik bir yanı da var. Puta tapan Mekke müşrikleri yolculukları sırasında etrafa tapacak bir taş bulamadıklarında kendilerine çözüm üretirlermiş. Yanındaki un, şeker ve su ile helva yaparlarmış. Sonrasında o helvanın karşısına geçip ona tapınırlarmış. Hadisenin bu kısmı yaşananların trajik tarafı. Asıl komik olan daha sonra gerçekleşiyormuş. Tapacak bir şey bulamadıkları için yaptıkları helvaya tapanlar daha sonra acıktıklarında yiyecek bir şey olmadığı için biraz önce taptıkları helvayı afiyetle yiyorlarmış. Yaşadığımız asırdan cahiliye devrine baktığımızda o zamanlar yaşananların bugün bizimle alakası olmadığını düşünüyoruz. Lakin işin aslı hiç de öyle değil. Elbette hepimizin aklından benzer şeyler geçiyor. Aradan 14 asır geçmiş. Bu zamanda kim puta tapar? Puta tapmak saçmalıktan başka bir şey değil. Üstelik biraz sonra yiyeceği helvaya tapmak hem komik hem saçmalık. Her ne kadar zihinlerimize aynı ifadeler geçiyor olsa da bunlar bir gerçek.
Bugün dünyanın değişik yerlerinde putlara tapanlar hala mevcut. Bunu hepimiz biliyoruz. Hindistan'da, Çin'de, Kuzey Kore'de ya da başka bir ülkede heykellerin önünde ibadet edenlerin varlığı malum. Onlar zaten kendilerini Müslüman olarak tanıtmıyorlar. Müslüman olmadıktan sonra kimin neye taptığı, kimin niçin taptığı bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Zaten İslam'dan önce putlara tapanlar olduğu gibi sonrasında da tapanların olduğunu ve olacağını biliyoruz. Bizim bilmediğimiz puta tapmanın şeklen olmasa da fikren Müslümanlar arasında bir nevi cari olduğudur. Elbette bir nevi puta tapmak ile gerçekleşen puta tapmayı gerçeğini karıştırmamak gerekir. Müslümanlıkla puta tapmayı aynı cümlede kullanmak dahi yakışık almıyor. Zaten Müslümanlara putperestlik yakıştırmak gibi bir gayretim de yok. Böyle bir amacım olması Müslümanların bu yönde hata yapıyor oldukları gerçeğini değiştirmez. Puta tapmak istisnasız küfürdür. Lakin benim bahsedeceğim konu küfür değil ama büyük bir hatadır. Bir nevi puta tapmak ifadesinden kastım şeklen benzerliğinden dolayıdır. Yoksa Müslümanlara yönelik böylesine büyük bir itham doğru olmadığı gibi tehlikeli bir davranıştır. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki kimse bir diğerinin kullandığı eşyayı kullanmak istemiyor. Herkes mevcut olan en yeni kullanma sevdasında. Zaten kapitalizm denen melanet de bunun üzerine bina edilmiş. Eski zamanlarda parası olan kendisine tanrı alıyormuş. İşleri put yapmak olan esnaf sipariş üzerine imalat yapıyormuş. Parası olmayanlar ortalık yerlerde olan putları kullanıyorlarmış. Halkın kullanımına açık o putları da para babaları hayır olsun diye yaptırıyorlarmış. Putlar babadan oğula miras kalan yatırımlarmış. Kendi putu olmayan aynı zamanda fakir demekmiş. Kaynaklar Hindistan'da 300 milyon tanrı olduğundan bahsediyor. Demek ki tanrı imalatı ve satışı tarih boyunca sermayeye yön veren bir sektör olmuş. Peki tüm bunların Müslümanlarla alakası nedir? Böyle bir soru akla gelebilir. Hala bir bağlantı kuramamış olabiliriz. Öyleyse biraz daha açayım. Bir Müslüman için kalbinde ve aklında yer kaplayan değerler Allah ve onun rızasına uygun olmayan olan isimlerdir. Yani Allah ve Resulüdür. Anne ve babadır. Müslüman kardeşleridir. Bunlara eklenecek listenin hepsi uhrevi kaygılar taşıyan isimlerdir. Sadece dünyada kalmayacak, onunla beraber ahirete gelecek isimlerdir.
Bugün etrafımıza baktığımızda bu ceketi geçen sene giydim, bu sene modeli geçti diyenler. Arabamın modeli eskidi, yenisini değiştirmem gerekiyor diyenler. Kaç yıldır aynı televizyonu seyrediyorum, bunun görüntüsü daha kaliteli olanı çıktı diyenler. Bilgisayarın modeli eskidi, cep telefonumu geçen sene almıştım, şimdi tarih oldu diyenler. Modeli eskidi, sürüm eskidi, versiyon eskidi, daha bir sürü saçmalık. Evet, bu demelerin sonu gelmiyor. Saymaya kalksam benim listem biter ama mevcut şeylerin hepsini yazamam, söyleyemem. Üstelik bunu yapanların birçoğu da peşinden koştukları son model şeyleri almaya güç yetiremiyorlar. Onun için bankalar gelin kredi verelim diye reklam yapıyor. Onun için her sokakta bakkal gibi kredi veren tefeciler türedi. Sadece üzerinde meşhur bir markanın işareti olacak diye maaşının üçte birini verip ayakkabı alanın durumu trajik değil de nedir? Ya da maaşının kat kat fazlasını bir parayı için borçlanıp son model cep telefonu alanın durumu komik değil de nedir? Hiç yok yere bankadan kredi çekip en son model arabayı alanın hali dertsiz başına dertte sokmaktan başka bir şey olmasa gerek. Saçmalık bu kadar da bit kalmıyor. Bir bakıyoruz adamın ayranı yok içmeye, üzerindeki pantolon parasına 4 tane pantolon alır. Bir başkasına bakıyoruz. Gitmiş bir araba almış, işi gücü araba olmuş. Sabah akşam araba yıkıyor. Orasına burasına ne yapsam daha güzelleştirsem diye uğraşıyor. Ağzını açıyor, her sözü bir şekilde arabasına çıkıyor. Anlıyoruz ki adam arabasını garaja değil, kalbine park etmiş. Halbuki bizim bildiğimiz kalp ancak Allah ve Resulü ardından onların razı oldukları için barınaktır. Her insanın hali farklı olduğu gibi tavrı da farklı oluyor. Bir diğerine bakıyoruz. Bir oyun konsolu almış. Ne kadar vakti varsa onun karşısında geçiriyor. Falan oyunda falan seviyeye geldim. Ben şu kadar milyon skor yaptım diye övünüyor. Komik diyeceğim ama diyemiyorum. Gerçekten acınacak bir durum. Bir insan nasıl olur da ömrünü ne dünyada ne ahirette işine yaramayacak bir şey için harcar? Allah'ın verdiği nefesi işe yaramaz bir sanal oyun için harcamayı tarif edecek kelime bulamıyor. Bu örnekte çoğaltmak hiç zor değil ama cep telefonları değinmeden geçecek olursam büyük bir eksiklik olur diye düşünüyorum. Etrafımıza baktığımızda çocuk yaştan başlıyor, en yaşlısına kadar herkesin elinde, her biri servet değerinde telefonlarla dolaşıyor. Babasından harçlık alan okul talebelerinin elinde babasının maaşından daha yüksek fiyatta telefonlar var. Bizim bildiğimiz telefon sadece bir iletişim aracıydı. Lazım olduğunda kullanılırdı. Oysa bir bakıyoruz, yolda yürürken, otobüste, arabada giderken kimse etrafına bakmıyor.
Herkes gözünü dikmiş o küçük ekrana bir şeyler yazıp okuyor. Ne yapmaya çalışıyorlar? Amaçları nedir? Gerçekten olup bitenleri anlamak imkansız. Bu örnekler konuyu anlamak için fazlası yeterlidir diye düşünüyorum. Bizler Müslümanlarız. Müslümanlar bilirler ki kalbine kimi koyduysan onu Rab edinmişsin demektir. Her neyin önünde vaktin geçiyorsan o senin putundur. Ömrünü, malını ne için harcıyorsan o senin putundur. Sen istediğin kadar benim o Mekke müşrikleriyle bir benzerliğim yok de. Onlar putların önünde eğiliyorlardı. Sen bugün arabanın, telefonun, tabletin önünde eğiliyorsun. Onların başı sahip olduğu put karşısında inip kalkıyordu. Seninki cep telefonun karşısında inip kalkıyor. Mekke'nin müşrikleri Lat'ın, Hubel'in, Uzza'nın karşısında ömür geçiyordu. Sen televizyonun karşısında ömür geçiyorsun. Bugün çıkıp helvaya tapmak ahmaklıktır demek çok kolay. Oysa onlar hayatlarında put olmadan yapamadıkları için helvadan put yapıp tapıyorlardı. Sen hayatında ne yokken yapamıyorsan o senin putundur. Elbette bu zamanda kimse kolay kolay elleri yaptığı helvaya tapmaz. Eğer söz konusu kişi Müslümansa zaten buna ihtimal olamaz. Bunları tek bilen biz değiliz. Şeytan da her şeyin farkında. Şeytan bir Müslümanı putun önüne geçiremeyeceğini bildiği için putun şeklini değiştiriyor. Putu şekilden şekle sokuyor. Renklerini cafcaflı yapıyor. Şeklini göz alıcı yapıyor. Üzerine bir de marka yazıyor. Sonra sürüyor piyasaya. Kimse son model putu tanımıyor. Putun önüne geçmeyen Müslüman arabanın, cep telefonunun, oyun konsolunun önüne geçiyor. Yolun önüne heykel çıksa arka sokaktan giden Müslüman ömrünü son model putların önünde geçiyor. Hesap günü gelmeden önce şahsi muhasebemizi doğru yapmalıyız. Ahirette ömrünü nerede geçirdin sorusunun cevabı arabama bakım yaptım olmamalı. Gençliği ne için harcadın sorusunun cevabı sabah akşam cep telefonundan mesaj yazdım mı olacak? Hesabımız görürken Allah için ne yaptın sualinin cevabı falan oyunda büyük skor yaptım olmamalı. Yani ahirette Allah kulum malımı ne için harcadın dediğinde gereksiz şeyler için taksit ödedim mi diyeceğiz. Bunları söylerken olmayan bir şey söylüyor ya da olan küçük bir şeyi abartıyor değilim. Araba sadece bir binek olarak kullanılan bir makinedir. Cep telefonu iletişim için kullanılan bir cihazdır. Onları put yapan insanın kendisidir. Allah'tan başka neye gerektiğinden fazla değer veriyorsan onu putlaştırırsın. Arabasını Allah'ı sever gibi seven için araba puttur. Helvanın karşısına geçen Mekkeli müşrik de biliyordu. Karşısında tapındığının un ve şekerden yapılmış bir helva olduğunu.
Helvaya aşırı değer verdiğinde, onu olmaması gerekenin dışında gördüğünde helvanın put olacağını da biliyordu. Öyle olmasaydı acıkınca helvasını yemezdi. Arabasını sınırsız seven günümüz insanı o arabanın metalden, plastikten yapılmış bir makine olduğunu biliyor. Aradaki fark helvaya tapan ona verdiği değerin onu ilahlaştırmak olduğunu biliyordu. Bugün insanı yaptığının farkında değil. Bir maddeyi, bir aleti kendi ile eliyle putlaştırdığından habersiz. Helva yemek helaldir. Helvanın karşısına geçip tapınmak haramdır. Bugün helva putlarının markası var. Üzerlerinde cezbedici aksesuarlar, düğmeler var. Bugün helva putu sürekli yenileniyor. Her yerde helva putlarının reklamı var. Dün Mekkeli müşrik helva putunu acıkınca yiyordu. Bugün benzeri oluyor. Adam gidip krediyle son model araba alıyor. Sonra borcunu ödeyemeyince fiyatı 100 bin lirayken krediyle 150 bin liraya aldığı arabayı çok sıkıştım, acil para lazım diyerek daha düşük fiyata satıyor. Dün çölün ortasında acıkan müşrik helvadan yaptığı putu yiyordu. Bugün araba yüzünden borçlandık, ev haciz gelecek diyen adam arabasını yiyor. Dün açlıktan putu yiyen müşrik vardı. Bugün 5 bin liraya aldığı cep telefonu çok sıkıştım diye 2 bin liraya satan Müslüman var. İkisi de kendi eliyle yaptığı puta mecbur kalınca yiyor. Şüphesiz biri kafir olurken diğeri müsrif oluyor. Müslümanlar için puta tapma tehlikesi olmasaydı Allah Kur'an-ı Kerim'de puta tapanları tarif ederken Allah'ı sever gibi severler demezdi. Müslümanlar için puta tapma tehlikesi olmasaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini gizli şirke karşı uyarmazdı. Putun önüne geçip secdeden elbette Müslüman olmaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat eşyayı Allah'ı sever gibi sevmenin suç olduğunu da biliyoruz. Allah bizlere bu ince noktayı anlayabilecek şuur nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.